Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. En son Kehf suresinde kalmıştık. Bugün Kehf suresinin altmış iki ve seksen üçüncü ayetlerini okuyup anlamaya çalışacağız kardeşlerim. Burada kısa özet geçecek olursak, e, Musa Aleyhisselam'ın e, kavmiyle birlikte kavminden biri ona soru sormuş. Demiş ki ey Musa, senden yani Allahu Teala'nın yeryüzünde daha üstün bir kulu var mı deyince Musa Aleyhisselam da ben Allah'ın peygamberiyim diyor. Benden üstünü yoktur babında. Yani şu anda herkesin bana tabi olması lazım deyince Allahu Teala ona vahiy gönderiyor veya sesleniyor. Diyor ki ey Musa, senden e, diyelim ki daha üstün yeryüzünde kullarım var diyor. Ama bunlar melek midir? Yoksa dünyaya gelip sonra pe, e, Allahu Teala e, öldürüp gökyüzüne mi yükseltmiştir? Onun ilmi, iradesini o bilir sadece. Biz bilemeyiz. Onu öldük mü ahirette öğreneceğiz. Kanala abone olmayı, bildirimler butonunu açmayı unutmayın kardeşlerim. Videolardan haberdar olmak için programımız yani normalde beş dakika dokuzdan biter ama araya naçizane kendi e, eklemelerimi de yapıyorum. Allah'ım inşallah yanlış bir şey söylemiyoruz. E, sülçü ihsan edersek affola, Rabbimiz bizi bağışlasın inşallah. Yani yaparsak da bir yanlış tamamen e, kötü bir maksatla değildir. Bilin kardeşlerim, iyi bir niyette bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve devam ediyorum. Buluşma yerini geçtiklerinde genç arkadaşına şu yemeğimizi getir, gerçekten bu yolculuğumuzda çok yorulduk dedi. Musa Aleyhisselam o zaman da Allahu Teala e, o kişiyi görmek için çok uzakta, yani iki denizin birleştiği yere gideceksin, bir de yanına genç bir arkadaş al demiş. Genç olacak. E devam ediyoruz. Gördün mü? Kayaya sığındığımız vakit doğrusu ben balığı unuttum. Bana onu söylememi elbette şeytan unutturdu dedi. O acayip bir şekilde denizde yolunu tutup gitmişti.
Evet. altmış dört. İşte aradığımız bu dedi. Bunun üzerine izlerini takip ederek gerisin geri döndüler. Derken kendisine katımızdan bir rahmet verdiğimiz kullarımızdan birini buldular. Biz ona katımızdan bir bilgi öğretmiştik. Musa ona sana öğretilen doğruluktan bana öğretmen kaydıyla seni takip edebilir miyim dedi. Musa ona derken kendisine katımızdan bir rahmet verdiğimiz kullarımızdan birini buldular. Evet. Biz ona katımızdan bir bilgi öğretmiştik. Musa ona sana öğretilen doğruluktan bana öğretmen kaydıyla seni takip edebilir miyim dedi. O Musa'ya sen benimle birlikte sabredemezsin dedi. Havsala'nın almadığı şeye nasıl sabredeceksin? Evet kardeşlerim, burada o kişi Musa Aleyhisselam'a diyor ki sen sabredemezsin. Gördüklerine dayanamazsın. Örnek veriyorum size kardeşlerim. Kendinizin yani öleceğiniz günü bilseniz yediğinizden içtiğinizden bir tat alabilir misiniz? Öleceğiniz günü biliyorsunuz. İşte bu Allah'ın katından rahmet verdiği o kulu bunları biliyordu. Kendinin öleceği günü biliyor muydu? Onu da bilmiyoruz. Veya ölüyor mu? Yani kıyametin koptuğu zaman mı ölecek? Onu da Rabbimiz bilir. Veya öğret, dünyada öğretmiş olduğu bilir. Devam ediyoruz. Hafsala'nın almadığı şeye nasıl sabredeceksin? İnşallah diyor Musa Aleyhisselam, beni sabırlı bulacaksın. Senin hiçbir emrine asi olmam dedi. Bak, yani demek ki Musa Aleyhisselam'dan daha üstün, çünkü senin hiçbir emrine asi olmam diyor. Devam ediyoruz. Eğer beni takip edeceksen ben sana ondan bir söz atıncaya kadar bana hiçbir şey sorma dedi.
Yani diyor ki Musa Aleyhisselam'a, ben sana işte filancı kişi şöyledir böyledir veya filan yere gittik şöyledir böyledir konu bahis açmadan sen katiyen o konu hakkında bana bir soru yöneltme diyor. Sabırlı ol, konuşma diyor. Ve devam ediyoruz. Bunun üzerine ikisi birlikte gittiler. Nihayet gemiye bindiklerinde o gemiyi deldi. Musa, içindekileri boğmak için mi onu deldin? Çok tuhaf bir şey yaptın dedi. Evet, Musa Aleyhisselam sözünü unutuyor ve o rahmet verdiği Allahu Teala'nın katından olan kulunun vermiş olduğu emre uymuyor. Erken hareket edip soruyor. Ve devam ediyor. Diyor ki o kul, ben sana doğrusu sen benimle birlikte sabredemezsin demedim mi dedi. Beni unuttuğum şeyle sorgulama. Bana bu işimde zorluk çıkarma dedi. Evet. Yani nasıl bir şey yapıyorsalar, yani şimdi artık ne kadar süre bu Allah dostuyla kalmış Musa Aleyhisselam bilmiyoruz. Çünkü beni diyor unuttuğum şeyle sorgulama diyor. Unutmuş yani vermiş olduğu sözü. Katiyen ben sana bir şey sormayacağım. Aralarındaki antlaşmayı unutmuşlar. Ve bilim insanları bu ayetleri zamanda yolculuk olarak düşünüyorlar. Araştırmalar yapıyorlar bu ayetlerde. Zamanda yolculuk olarak denemeler falan yapıyorlar. Yani çok hızlı mı hareket ediyorlar onu Rabbimiz bilir ama sonuçta gemiye binmişler. Ne oldu, ne gitti, nasıl yaşadılar, ne yaptılar bilmiyoruz. Ama diyor ki burada beni unuttuğum şeyle sorgulama, bana bu işimde zorluk çıkarma diyor Musa Aleyhisselam o rahmetli kişiye. Devam ediyor. Yine gittiler. Nihayet bir çocuğa rast geldiler. Hızır tuttu, onu öldürüverdi.
Musa suçsuz bir insanı bir insana karşılık olmaksızın mı öldürdün? Çok kötü bir şey yaptın dedi. Evet. Burada şimdi alimler diyor ki şimdi Musa Aleyhisselam'ın o zaman e, Tevrat'ta karşılıksız birini bir sebepsiz e, insana karşılık olmaksızın öldürmek haramdır kardeşlerim. Onun cezası aynı şekilde öldürülmektir. Ve çok kötü bir şey yaptın diyor. İşte çıkıyor ya. Kim dayanabilir? Bir çocuk, bir çocuğu Hızır Aleyhisselam öldürüyor kardeşlerim. Ve gene Musa Aleyhisselam ikinci kez uyarılıyor ve diyor ki arkadaşı Hızır, ben sana doğrusu sen benimle birlikte sabredemezsin demedim mi dedi. Musa Aleyhisselam, eğer bundan sonra sana bir şey sorarsam benimle arkadaşlık etme. Artık sen benim tarafımdan son özre ulaştın dedi. Sonuna geldi. İki sefer düştü hataya. Bir sefer daha sonu yarıya geldi. Bunun üzerine yine gittiler. Sonunda bir memleket ahalisine vardılar. Halktan kendilerine yemek yedirmelerini istediler. Onlar bunları ağırlamaktan çekindiler. Derken orada yıkanmak isteyen bir derken orada yıkılmak isteyen bir duvar buldular. Yani e, yanından geçenlere düşebilir, şey edebilir bir duvara rastlamışlar. Sakat bir duvar. Ha yıkıldı, yıkılacak. Evet. Ve tuttu Hızır Aleyhisselam onu doğrultuverdi. İsteseydin buna karşı bir ücret alabilirdin dedi. İşte bu seninle benim aramın ayrılması için yeterli sebep. Sana o sabredemediğin şeylerin iç yüzünü haber vereyim dedi.
Gemiye gelince o denizde çalışan bazı yoksullarındı. Ben onu şundan dolayı hasarlı hale getirmek istedim. İleride bir kral vardı, sağlam olan her gemiyi gasp ediyordu. seksen. Çocuğa gelince onun anne babası mümindi. Onun bunları azgınlık ve inkarla sarıp sarmalamasından çekindik. seksen birinci ayet. Rablerinin, Rablerinin o çocuğa karşılık bunlara ondan daha temiz, daha merhametli birisini, daha merhametli birini vermesini diledik. Duvara gelince bu şehirde iki yetim çocuğun idi. Altında onlar için saklanmış bir define vardı. Babaları da salih bir insandı. Rabbin onların ergenliğe ulaşmalarını, hazinelerini çıkarmalarını istedi. Bu Rabbinden bir rahmetti. Ben bunların hiçbirini kendiliğimden yapmadım. İşte senin sabredemediğin şeylerin iç yüzü budur. Bir de sana Zülkarneyn'i soruyorlar. De ki size onunla ilgili bir hatıra anlatacağım. Sadakallahu lazim. Evet kardeşlerim, burada büyük ihtimal bu soruları da o zaman Medine'deki Yahudiler sormuştur. Veya Mekke'ye gelen, hac için gelen Yahudiler var. Onlar sormuştur. Bu bilgileri öyle herkes vakıf değildir. Ee, gerçekten peygamber olup olmadığını anlamak için sormuşlar. Evet, bir sonraki bölümde de bitiyor zaten arkadaşlar. seksen dört ve yüz on. Zülkarneyn Aleyhisselam'ın gene bilimsel olarak hala da yeryüzünde o yapmış olduğu Yecüc'le Mecüc'ü, yani bozgunculuk yapıyordu kavimlere, kötülüğü emrediyordular. Ee, onlardan korkuyordular. O kavmi Allah'ın izniyle bir karışım hazırlayarak bakır, büyük işte Hava ve demir mi artık bilmiyoruz. Yarın öğreneceğiz. Tabi okumuşuz daha önce üç belki de dört sefer. Güzel bir diyor burada Allahu Teala hatıra anlatacağım diyor. Hikaye de demiyor. Size onunla ilgili de ki size onunla ilgili bir hatıra anlatacağım ve devam ediyor. Ee, böylelikle bugünkü konumuzu bitiriyoruz. Sabırsızlıkla yarın ölmezsek inşallah Zülkarneyn Aleyhisselam'ın o güzel e, karışımını, iksirini öğrenmiş olacağız kardeşlerim. Evet, kanala abone olmayı ve bildirimler butonunu açmayı unutmayın kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a ama emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar.